Devam edelim. Metinde geçen aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin gerçek anlamda mı, mecaz anlamda mı kullanıldığını belirleyiniz. Gerçek anlamda kullanılmışsa cümlenin başına G yazacağız. Mecaz anlamda kullanıldıysa cümlenin başına M yazınız. Şimdi yine bizim karşımıza başka bir konu, gerçek anlam, mecaz anlam konusu geldi. Burada dedik ya, anlam varsa eğer bir konu başlığının içerisinde bizim mutlaka bir kelimenin cümle içerisinde kazandığı anlamını tespit etmemiz gerekiyor. Nereden tespit edeceğiz?
Sözlük nokta gov nokta tr'den.
Sözlük nokta gov nokta tr'den o kelimenin kaçıncı anlam olduğunu mutlaka keşfedin. Eğer mecaz olarak kullanıldıysa onun kaçıncı anlam mecaz olduğu mutlaka mecaz şeklinde yazıyordur, belirtiyordur yani. Atıyorum işte ilk beş anlamı gerçektir, altıncı, yedinci anlamları mecazdır, sekizinci anlamı da terim anlamdır şeklinde. Yani Türkçenin ilk konusu olan sözcükte anlamı ve içerisinde bir anlam varsa dediğim gibi cümle içerisinde kazandığı anlama göre bunlar iki ana başlık altında toplanıyor. Bu iki ana başlık bir sözcük ya gerçek anlamdadır ya da bu sözcük mecaz anlamdadır. Diğer tanımlar hepsi gerçek anlamın alt başlığı altında yer almaktadır. Nedir onlar? Temel anlam, yan anlam ve terim anlam. Bu tabloyu, bu şemayı iyi okuyabilmemiz gerekiyor.
Hocam yan anlam müfredattan kalkmadı mı? Biz neden hala yan anlamı görüyoruz o zaman?
Şimdi yan anlamın evet müfredattan kalktı. Yan anlam diye bir kavramdan kapının kolu mesela, ayakkabının burnu, dolabın gözü, bunlar gibi yan anlam kelimeleri gidip de tanım olarak, terim olarak bizim karşımıza çıkmayacak. Ama biz bu kelimelerle karşılaştığımız zaman yan anlamlı kelimelerin aslında gerçek anlam olduğunu anlayabilmemiz için o kelimeyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi ona gelmeden önce temel anlam, evet kelimenin aklımıza gelen ilk anlamı. Ama aklımıza gelmeyen başka anlamları da temel anlam olabilir. Bunun için gerçekten öyle mi e, formülünü kullanıyorduk. Temel anlam gerçekten öyle mi? Yan anlam müfredatta yok ama gerçek olduğunu bileceğiz. Terim anlam zaten herhangi bir bilim, sanat, spor, edebiyat belli bir alana özgü olan kelimelere de terim anlamlı kelimeler diyoruz. İşte bunların tamamen dışında olan, bunlarla hiç anlam ilişkisi olmayan kelimelere de mecaz anlam diyoruz. Yani gerçek anlamla en küçük bir anlam ilişkisi yok.
Sözcükler cümle içinde kullanıldıkları yere göre anlam kazanırlar. Bir kelimenin bir tane anlamı yoktur. Açın bakın sözlük nokta gov nokta tr elli anlama kadar çıkan bazı kelimeler var. Gelelim şuraya. Şimdi artık kimi sevdiğimi, kime saygı duyduğumu biliyorum cümlesinde bilmek kelimesi sözlükte birinci anlamda kullanılmış. Yani bu birinci anlam olan bir şeyi anlamış bulunmak anlamında birinci anlamda kullanılmış. Yani aklımıza gelen ilk anlamı mı? Hani bizim dedim ya biraz önce bir kılavuzumuz vardı. Gerçekten nokta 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 gerçekten öyle mi diye kullanın. Mesela gerçekten biliyorum. Şimdi artık kimi sevdiğimi, kime saygı duyduğumu biliyorum. Gerçekten biliyorum mu? Yani o bilmek kelimesi gerçek anlamında mı kullanılmış? Evet. O yüzden evet diyebiliyorsanız buna gerçek diyebilirsiniz. Günlerden beri kafamı bir adam kaplıyor. Buradaki kaplamak gerçekten kaplamak anlamında mı kullanılıyor? Kaplamak deyince benim aklıma gelen kelimeler ne? Bir şeyi bir şeyle kaplamak, evin etrafını kaplamak, sıvayla kaplamak, boyayla kaplamak. Başka ne geliyor? Gerçekten kaplamak
Gerçekten kaplamak. Etrafı toz duman kaplaması geliyor mesela. Kaplama, kitap kaplamak.
gibi anlamlarını sıraladım, sıraladım, sıraladım. Sözlükte onuncu anlama kadar geldim. onuncu anlamı diyor ki doldurmak anlamı. Yani günlerden beri kafamı bir adam dolduruyor. Yani böyle gerçekten bir yeri kaplamak anlamında değil. Şunu kullanalım. Gerçekten adam, kafamı adam mı kaplıyor? Hayır. Gerçekten kaplamıyorsa o zaman mecaz anlamda kullanılmıştır. Bir gözü sola doğru biraz kaymıştı. Kaymak deyince aklıma gelen bu kelimenin sözlükteki birinci anlamıyla kullanılmış. Kaygan bir zemin üzerinde kolayca yer değiştirmek anlamında sözlükte birinci anlamıyla kullanılan, gerçek anlamda kullanılan bir kelime. Peki şunu kullanalım. Gerçekten gözü kaymış mı?
Evet, böyle bir tarafa doğru kaymış.
O zaman gerçekten kaydıysa gerçek anlam. İşte Kör Mustafa'nın bu gözü de bir kambur insanın ruh haleti, haletini içine sindirmiştir. Buradaki sindirmek kelimesi. Sindirmek kelimesi sözlükte üçüncü anlamı ile birlikte kullanılıyor. Üçüncü anlam.
Anlayışla karşılayıp benimsemek anlamında. Üçüncü anlam. Şimdi normalde sözcükte üçüncü anlam bunun gerçek mi mecaz mı olduğunu belirtiyor ama biz her daim diyorum ya sınav esnasında sözlüğü açıp bakamayacağız. Peki kısa yoldan nasıl yapacağım? İnsanın ruh haletini içine sindirmiş mi? Gerçekten içine sindirmiş mi? Sindirmek deyince aklıma gerçekten gelen anlamlar neler?
Sindirmek, yani yemekleri sindirmek veya işte birini korkutmak, sindirmek olabilir.
Peki ruh halini içine sindirmek bir gerçekten sindirmek mi?
Hayır.
Gerçekten sindirmek değilse mecaz anlamda, yani anlayışla karşılayıp benimsemek anlamında kullanılmış. Parmakları kalın geldiği zaman tırnaklar ile toprağı tırmalardı. Buradaki tırmalamak kelimesinin anlamı e, ne diyebiliriz? Tırnaklamak veya veya ne?
Cırmalamak öğretmenim.
Cırmala, cırmalamak. Sen bu kelimeyi biliyor musun?
Biliyorum öğretmenim, biz zaten tırmalamak kullanmayız ki. Yani tırnak kullandığımız zaman bir işte biz onu cimcik cırmalamak deriz yani.
E tamam o zaman cırmalamak aklımıza gelen ilk anlamı tırmalamak. Peki toprağı tırmalıyor mu gerçek anlamda?
Evet.
E gerçekten tırmalıyorsa o zaman gerçek anlamıyla kullanılmış. Sözlükte bu kaçıncı anlamdı? Birinci anlam. Akşam olunca çalıların arasına sakladığı kazmasını alıyor. Burada saklamak kelimesi. Buna dikkat edin. Sözlükteki saklamak kelimesinin diğer anlamlarını kıyaslarken iki değil de üçüncü anlam olduğuna dikkat ediniz. Nedir buradaki saklanmak? Görünmesine engel olmak, ortalıkta bulundurmamak anlamında kullanılıyor. Peki gerçekten saklıyor mu? Evet, gerçekten saklıyor. O yüzden gerçek anlam. Gerçek anlamda hiçbir anlam ilişkisi olmamasına özen gösterin mecaz anlamın. Üçüncü etkinlikten devam edelim. Mesela aşağıdaki atasözlerin hangileri metnin ana fikriyle uyumludur? İşleyen demir ışıldar,
Evet, adam çalışmış ve faydasını görmüş.
sakla samanı gelir zamanı.
Öğretmenim en son hani metnin sonunda e, küçük hanımlar diyor ya, orada diğer insanlara belki sofranıza gelen yiyecekler bu Kör Mustafa'nın yiyecekleridir diyor. O e, gelir zamanı olur mu?
Aslında tam olarak olmaz yani. Burada bir şeyi saklayıp da e, bekleyip zaman içerisinde değerlenmesi söz konusu değil tam olarak. Bu bir kalsın. Emek olmadan yemek olmaz.
Lafla peynir gemisi yürümez. Sürekli konuşup da bir işi başaramayan bir insan anlatılmamış. O yüzden bu da değil. Akan su yosun tutmaz. Akan su yosun tutmaz. Ayağı yorganına göre uzat. Burada hani tasarruflu olma, kendine göre, maddi imkanlarına göre davranmayı tavsiye eden atasözü. Bununla da bir alakası yok metnin.
Öğretmenim ayağına yos, akan su yosun tutmaz ne demek?
Şimdi akan su yosun tutmaz. Şimdi gerçekten yola çıkarak mecaza doğru gidersem eğer bu atasözünün vermek istediği mesajı anlayabilmek için, hani su akarken dibinde yosun tutmaz ya, hani durgun suyun dibi daha yeşil ve bulanık olur. Ve işte o yüzden çalışkan kişi her daim zinde, dinç gözükür anlamında kullanılıyor.